Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir canlarım. Haftalık bakımlarımıza başladık. Bugün açılımını başaklara yapacağım. Canım başaklarımızı, toprakların kralları ve kraliçeni saygıyla selamlıyorum canlarım. Yükseleni Başak, Ay burcu Başak olanlar da bizimle uyumlansın. yirmi yedi Ekim haftası, yirmi yedi Ekim üç Kasım aralığını çekeceğiz canlarım benim. Bakalım Başakları bu hafta ne gibi döngüler bekliyor minnoşlarımı. Umarım güzel etkiler sizlerin olsun, bütün burçlarında olsun, bütün insanların da olsun. Rabbim e, sınavlarımızı kolaylaştırsın, sizin de dahil inşallah ki canım Başaklar da genelde hizmet burçlarıdır, genelde yapıcıdır, yıkıcı olmamaya çalışırlar. Ama dediğim gibi sabır noktalarına kadar. Ee, bakalım canım Başaklarımızı bu hafta alması gereken mesajlar, duyması gerekenler nelerdir? Nelere dikkat etmeleri lazım? Ne döngülerden geçecekler? Yükseleni Başak olanlar, dediğim gibi Ay burcu Başak olanlar da benimle uyumlanabilir. Ayrıyeten e, yükselenlerinizi de arkadaşlar, e, şimdi burcunuzu da biliyorsunuz, yükselenlerinizi de dinlemenizi tavsiye ederim. Ay burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü uyumlanmak için sadece burçta olmuyor. Doğum haritanızda biliyorsanız ona göre de videolara bakıp bakabilirsiniz. Yükselenlerinize de bakıp bakıp uyumlanabilirsiniz. Bu bir genel açılım olduğunu her videomda dile getiriyorum. Bu video, bu videomda da dile getirmek istiyorum. Bu bir genel açılım. Üzerinize uyanları alın canlarım. Uymayanları da evrene iade edelim. Şöyle göstereyim bir uzaklaşma enerjisi. Dağılıyoruz kılıç. Kılıçlar, kılıçlar, kılıç dokuz, kılıç sekizlisiyle bir uzaklaşma enerjisi var bu hafta sonu. Bakalım. Canım başaklarımızı bu hafta. Şimdi Kasım'ın ilk haftasında bir dolunayımız var. Bir dolunayımız var. O da e, o Boğa burcunda arkadaşlar. Bu da sizin daha çok aile konuları, ikili ilişkiler konusunda biraz sizi zorlayabilir. Dördüncü evinizde olması gerektiğini biliyorum. E, bu da dediğim gibi iniş çıkışla alakalı bir sorun yaşayabilir. Ama yükseleninize din, yani yükselen Başak olanlar bu konuda bayağı bir etkilenme durumları söz konusu olacak. Şimdi bu hafta bakalım ne gibi döngüler bekliyor. Özellikle işle alakalı beni dinleyen Başak Burçları.
Süre gelen bir emlak, em, emlak yatırımı, para konularıyla alakalı bir yatırım yapmak istiyorsanız bir toplu para alacağın vardır. Ya da biraz paramda birikim, birikme durumu varsa diyor, bu konularda belki işini büyütebilirsin, malını büyütmek isteyebilirsin, daha çok güçlenmek isteyebilirsin. Bu hafta para para diyebilirsin ve yatırımlarınla alakalı bir verim almak isteyebilirsin ya da yatırımlarınla alakalı da bir sonuç almak isteyebilirsin. Bu hafta bu konularla alakalı diyor dikkat etmen gereken bir süreçten geçecek olabilirsin, geçiyor da olabilirsin. Diyor ki burada kararlı adımlar at diyor, kararlı bir şekilde dur diyor. Yani döngülerin özellikle bu durumlardasa diyor kandırılma ve aldatılmalara dikkat etmen gerekiyor. Bir paranda bir kayıp yaşayabilirsin, bir hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Özellikle e, yani yatırım yaptıysan bu yatırımın arkası belki kandırma ve aldatılma da olabilir. Bir kayıp sana yaşatabilir. Bununla alakalı sağlam adımlar atıp sağlam yatırımlar yapmanı daha çok özellikle yükselen başaklar dikkat etmesi gereken bir süreçte olma durumları söz konusu olabilir. Ve bazı konularla alakalı da bir kapanışa, bir içe çekilme durumunuz söz konusu olabilir. İş konularından da özellikle e, iş ortamında, e, arkadaş ortamında, işte patron figürü, işte e, dediğim gibi e, müdür, e, müdür, patron, sizin üstlerinizde de bir sorun yaşama durumunuz bu hafta söz konusu olabilir. Ve bu konuda size bir kayba yön verebilir. Sinirlerinize bu hafta hakim olun derim Başaklar. Ve bu ortamda da gergin olabilirsiniz. Ayağınızı kaydırmak isteyen kişiler, faktörler de özellikle çalışıyorsanız buna çok çok dikkat edin. Siz ne kadar sorumluluk alsanız da karşı taraftaki kişiler sizin ayağınızı kaydırabilirler. Yani üstlerinizi aranızı açabilirler. Sizi gerginliğe yönlendirebilirler. Sizi bir kayıba yönlendirebilir. Bir para kaybınız da bundan da dolayı olabilir. Ve bu konu sizi biraz daha çok gergin, sinirli, agresif yapabilir. Ve bu konularla alakalı çok çok dikkat etmeniz gereken bir süreç olabilir. Eğer ki e, bu konularla alakalı bir hak edişiniz de varsa para konuları işten çıkarılmış olabilirsiniz. Alacağınızı alamayabilirsiniz. Bu hafta bununla alakalı mücadele edebilirsiniz. Bir hak ediliş vardır. Bununla alakalı bir mücadeleniz varsa mahkemesel sürece, sürece kadar yansıtılmış bir durum da olabilir. E, bu bununla alakalı diyor ki gelecek haber sizi sizin açınızdan çok olumlu da olmayabilir. Ama burada diyor temkinli olun diyor. Yani beklentilerinizin dışında az bir miktar elinize geçebilir ve bu da sizi biraz gerebilir ve strese sokabilir. İnşallah ki bu döngülerden geçmezsiniz. Başaklar ve özellikle yükselen başakları daha çok etkileyecek canlarım benim.
Özellikle ikili ilişkilerle alakalı, yani ilişkilerle alakalı beni dinleyen arkadaşlar, aile ilişkileri. Bu hafta daha çok hane, aile, aile büyükleri, anne, baba, işte abla, kardeş, daha çok eş figürleri ile alakalı bir gerginlik yaşayabilirler. Bu hafta dediğim gibi bir boşlukta olabilirler. Aile büyükleri alakalı bir sıkıntı, bir gerginlik ya da fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Uyumlanan arkadaşlarımız ona göre alsın. Özellikle evlisinizdir. Hanenizde, eşinizle bir fikir ayrılığına girebilirsiniz canım başaklarım. Ve bu konuyla alakalı bir stres, bir gerginlik yaşama durumu söz konusu olabilir. Burada daha çok ikili ilişkilerle alakalı bir yüzleşme. Dördüncü evinizde zaten bu e, e, Boğa burcundaki dolunay dördüncü evinizde, sizin dördüncü evinizde olacağı için tutulma. Bu konuyla alakalı yüzleşme, geçmişten gelen durumlar, aile büyükleri, hane, eş figürü, kardeşler, anne, baba, büyüğü, büyüklerle alakalı bir fikir ayrılığı, bir çatışma durumuna sizi yönlendirebilir. Burada kim sizin yanınızda, kim sizin yanınızda değil, bunu e, düşünüp e, buna göre yön alabilirsiniz. Mesela kardeşinizle küssünüzdür, ablanız size destek verebilir. Mesela babanızla küssünüzdür. İşte anneniz size destek verebilir. Annenizle küssünüzdür, babanız size destek verebilir. Yani böyle bu döngüde eşinizle küssünüzdür. Aile büyükleriyle alakalı, işte kardeşlerden destek alma ihtiyacı, duygularla alakalı yanımda ol diye, diye deme, deme konusunda hislerinizde olabilir ya da olabilirler sizin yanınızda böyle e, aile büyükleri, işte akrabalarda böyle bir dayanışma da sizin yanınızda da, yani burada akla karanın ait olduğu bir süreç. Kim benim yanımda, kim benim yanımda değil, bununla alakalı da bu hafta bunlarla yüzleşme durumunuz olacak. Özellikle dediğim gibi yine aile konularına alakalı ben kimin için ne yapıyorum diyebilirsiniz. Ben yapıyorum yapıyorum hep ben üzülüyorum dediğiniz durumlar olabilir. Karşınızdaki insanlara çok verici olmuş olabilirsiniz. Yani eşiniz olabilir, eşinizin ailesi olabilir, aile büyüklerinden olabilir, kardeşli, akraba olabilir, arkadaş ilişkileri olabilir. Ya da işte sevdiğiniz ilişki, yani sevdiğiniz varsa, ilişkiniz varsa bu konuyla alakalı da olabilir. Diyor ki burada diyor ben artık kime ne yap yani ya yapıyorum yapıyorum karşılığı ben hep üzülüyor, üzülüyorum dediğiniz konulardan da e, geçe, geçiyor olabilir. Ben kendimi parçalıyorum ama karşımdakiler hiçbir şekilde istifini bozmuyor. Ben niye bu kadar mücadele ediyorum deyip bir uyanışa da geçebilirsiniz. Bu hafta biraz uyanışlarla alakalı, özellikle yüzleşmelerle alakalı Başak Burçları bu hafta bunlarla alakalı yüzleşebilirler.
Ee, yani e, biraz daha çok dikkat etmeniz alanlardan biri de dediğim gibi aile konuları. Özellikle trafikteyseniz, ara, araç kullanıyorsanız gergin olmamaya çalışın. İş ortamında biraz daha şey yani geri planda durun, izleyici olmanızı tavsiye ederim. Aile konularında, ilişkilerimde acaba ben doğru ilişkide miyim, ben doğru evlilikte miyim, bunu sorgulayabilir bu hafta birçok yükselen başaklarda. Mahkemesi olan, özellikle ayrılma aşamasında bir yıkım yaşadıysanız, aldatılma, aldanma ya da dediğim gibi üçüncü şahısların araya girmesiyle bir çatışmalı bir ilişkiniz varsa bu mahkeme süreciyle alakalı mahkemeye yansıtılıyor da olabilir. Bir mahkeme süreciyle başlatabilirsiniz. Bir yıkım yaşayı, yaşat, yaşayıp bundan sonraki süreçte de hukuki yöntemlere başvurup ayrılma kararı alma ya da dediğim gibi e, boşanma kararı da alma durumu söz konusu olabilir birçok Başak Burcu. Yani burada daha çok nasıl desem gerçekleri görme. Bu hafta biraz daha çok iniş çıkışlara çok çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Aslında ilişkisi olmayanlar da ilişki konularında dediğim gibi acele etmesinler. Bu hafta özellikle bir aylık süreçte şu anda dediğim gibi Boğa burcunda bir yeni ayımız var. Bu da dediğim gibi sizi ikili ilişkiler, aile ilişkileri oldu. Genel ilişkilerle alakalı da bazı şeylere yüzleştirirken bazı şeylerin de netlikle olmadığını, yani gerçekçi olmadığını sizin önünüze düşürebilir. Özellikle tanıdığınız varsa ilişkiye direkt bir şekilde ilişkiye atlamayın. Yani deyin ki bir süre isteyin. Bu ay sonuna kadar ya da bu ay sonuna kadar erteleyin bir şeyleri diyor ki, çünkü kalıcılıkla alakalı siz üzülebilirsiniz. Kalıcı olmayan ilişkiler önünüze dökülebilir ve üzülebilirsiniz diyor burada. Beklentilerinizle alakalı para konularında ya da bir evrak konularında bir haber bekliyorsanız dediğim gibi bir gayrimenkulda bir zarar edebilirsiniz ya da bir yerde alacağınız vardır. Bir yere bir ev alacaksınız, bir yatırım yapacaksınız. Olumlu bir şey bir olumsuzluğa da çevirebilir. Burada yatırımlara da dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Yani burada biraz başakları ve yüks başaklar, bir de yükselen, özellikle yükselen başaklar çok hırslı gördüm. Çok sinirli gördüm, çok agresif gördüm. Çok böyle yani nasıl desem daha çok istekli gördüm bazı şeylerde. Yani şükür denilen enerjinin dışında farklı, ben yani daha çok isteğim, daha çok hırs, daha çok böyle sinir yapılı gördüm birçok Başak Burcu'nun özellikle yükseleni. Yani burada daha çok bu hırsla da biraz daha çok kayıplar geçmişten gelen durumlarla da alakalı da olabilir.
Geçmişten bir kayıp yaşamış olabilir. Şimdi yerine koymak için ya da hak edişi almak için bir çaba, mücadele içinde de olabilir. Burada özellikle e, e, akraba figürleriyle alakalı, e, miraslık işle alakalı, bir parayla alakalı bir hak ediliş varsa diyor. Bununla alakalı da bir çatışmanız olabilir. Aile büyükleriyle alakalı ya da kardeşlerle bir çatışma olabilir. Bu da fikir ayrılığı var. Yani burada bir üstünlük, bir durum var. Ya siz ona, siz onları anlamayacaksınız ya onlar sizi yanlış anlayacak. Ya da siz onlara, yani onlar sizi yanlış anlayacak ya siz onları yanlış anlayacaksınız. Arsa burada işte bu e, Boğa burcundaki dolunay da bununla alakalı da olabilir. Biraz daha çok yüzleşmeye haftası. Burada biraz daha çok diyeceksin ki hafta sonuna doğru çekilme. E diyeceksin ben nerede ne yapıyorum? Yani ben yuvamla ilgileneyim. Beni işte biraz daha çok sınırlarımı koruyayım. Kendimi koruyayım, hanemi koruyayım, paramı, malımı, mülkümü koruyayım diyeceğin bir haftanın hafta sonuna doğru da sizi yönlendirecek. Bu döngülerden şu an böylesiniz, hafta sonunda bu gibi döngülere doğru sizi e, sizi çekecek. Yani bu dolunay, dolunaylar ve içe kapanış ve bir muhasebe etme, bir nerede ne yapıyorum, ben niye böyleyim diyebileceğiniz ya da ben e, bu kadar yanlışları görüyorum, niye böyle insanlara daha hizmet ediyorum diyebileceğiniz e, ya da insanlara gardınızı alacağınız bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Evliyseniz dediğim gibi ilişkilere dikkat edin arkadaşlar, çatışmaya dikkat edin. Bu hafta ayın üçüne kadar, özellikle Kasım'ın üçüne kadar, şimdi yirmi yedi e, e, Ekim haftasını çektiğimiz için Kasım'ın üçüne kadar süreçlerde bu döngüler iniş çıkış ya da Kasım'ın ilk haftasına kadar yansıyabilir. Daha çok diyor ki sınırlarınızı koruyun. Karşınızdaki insanları böyle direkt e, yanlış algılanmalar da olabilir. Buna çok çok dikkat edin. Bir sinir anında uzaklaşma enerjisi, kırılma, kırma enerjisi yaşayabilirsiniz. E, kutlamaya gitmek istediğiniz hafta sonuna yakın toparlanacaksınız. İlişkilerde toparlanma, hanede biraz toparlanma, aile büyüklerinde toparlanma, biraz daha çok gerginliklerin azalması, özellikle elektronik eşyalarınız varsa bu süreçte bozulabilir. Ee, yani özellikle hane içinde biraz daha çok tadilat olaylarınız olabilir. Yani bu hafta biraz bu, burayla alakalı sorun yaşayabilirsiniz canım. Ee, Başaklarım, solunuma çok çok dikkat edin. Bu hafta özellikle bir solunum sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Karaciğer, akciğere çok çok dikkat edin arkadaşlar. Burayla alakalı bir sıkıntı yaşama durumunuz olabilir. Sinirlerinize, özellikle sinirsel olarak gerginliklere, psikolojinizi sizi böyle aşağı çekecek konular, durumlara yatkın olmamaya çok çok özen gösterin. Sizin olanları korudukça güçleneceksiniz. Özellikle bunu söyleyeyim.
Bir haber alacaksınız. Hafta sonuna doğru alacağınız haber, özellikle ayın üçüne doğru alacağınız haber sizin hayrınıza olacak. Hanede güzel bir e, mutluluğa, güzel bir toparlanmaya sizi yön vermiş ya da yönlendirile, yönlen, yön verme durumunuza sizi de mutlu etme durumuna e, sokacak arkadaşlar. Bir kutlamaya doğru gideceksiniz. Özellikle ortaklık işlerine girebilirsiniz. Birçok başak kendi işini yapabilir. Ya da dediğim gibi kendi işini açabilir. Bir marka olmak isteyebilir. Bir marka olabilir. Sosyal medyada bir iş yapabilirsiniz ya da hobi yap, hobi gibi gördüğünüz bir iş sizin kariyerinizde farklı sıçramalara yön verebilir. Yurt dışı bağlantılı bir e, sosyal medyada bir iş yapıyorsanız burada büyüyebilirsiniz. Yurt dışı ile bağlantılı bir işe girebilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı bir e, firmada çalışabilirsiniz ya da dediğim gibi yurt dışı bağlantılı konular size bu hafta ağırlık verebilir ve cazip edebilir ve de dediğim gibi sizi yurt dışı ile alakalı güzel adımlar attırabilir ya da güzel kalıcı e, sonuçlu şeylere doğru sizi yönlendirebilir. Sonuçlara doğru sizi yönlendirebilir. Burada daha çok kalıcılığa, burada daha çok dediğim gibi bu hafta biraz e, aile konuları ve ikili ilişkilerle alakalı sınanacağınız bir süreçten de geçecek olabilirsiniz. Özellikle bu hafta para konularına dikkat edin. Kandırılmalara, aldatılmalara çok çok dikkat edin canlarım benim. Bir de sorumluluk aldığınız kişiler, faktörlere çok çok dikkat edin. Şu boyuta, şu boyutta bir süre kalın. Gözlemci olun. Kim size değer veriyor, kim sizin yanınızda. Bununla alakalı ona göre hayatınıza şekil, şekillendirmeye doğru yön alma durumunuz çok çok yüksek olacak canım başaklarım. Burayla uyumlanan arkadaşlarımız yorumlara bekliyor olacağım. Güzel enerjileri üzerinize alın. Kötü enerjileri evrene iade edelim. yedi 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 her zaman videolarımın altını her burcumda da belirtiyorum. yedi demek yükseliş demek, yedi demek bereket demek, yedi demek yedi enerji demek. yedi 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 rakamlarınız güzel enerji üzerinize, ilahinin güzel enerji üzerinize e, yıldızlar gibi akmasını canı gönülden diliyorum. Canım başaklarımı seviyorum. Bir dahaki açılımımıza görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.